Eşrefi ümmet olanlar hafızı Kur'an.
95 yılında 40 kişiyle başlayan Kur'an eğitimi bugün müessesemizde 450'yi bulmuştur. Ve giderek de elhamdülillah yurt içinden ve yurt dışından talepler devam etmektedir. Bu bakımdan şu anda mevcut binalarımız yetmediği için bu üçüncü eğitim binasının temelini atma gündeme girmiştir.
Allah için kim kelamullahı ezber eylese Allah için, hamisi Allah olur hem naili ihsan olur. Hamisi Allah olur hem naili ihsan olur. Kim okur tecvid ile, tertil ile, tazim ile, kim okur tecvid ile, tertil ile, tazim ile, nurlanır kalbi onun ayine iman olur. Nurlanır kalbi onun ayine iman olur. Hem okur hem okutursa hak için Kur'an'ı kim? Hem okur hem okutursa hak için Kur'an'ı kim? Lütfi hakla du cihanda mazharı gufran olur. Lütfi hakla du cihanda mazharı gufran olur. Sadrını kim doldurursa Hazreti Kur'an ile, sadrını kim doldurursa Hazreti Kur'an ile, kalbine hikmet dolar, o aşk ile hayran olur.